Evet arkadaşlar, merhaba, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle bana sürekli gelen bir soruyu söyleyeceğim. Benim hayvanım işte simental, sütçü mü etçi mi, buna bakabilir misiniz? Benim hayvanım işte Montof, sütçü mü etçi mi, buna bakabilir misiniz? İşte pazardan bir hayvan aldım, sütçü mü etçi mi, buna bakabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar, özel, öncelikle bir Montof, şu tekme atmadan sen bir çık şuradan. Şu Montof hayvanımı düzeltebilirsem şimdi göstereceğim size. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar, şu hayvanı görüyor musunuz? Bak. Bir hayvanın sütçü olup olmadığını anlamanın ilk yolu şudur. Hayvana arkadan bakacaksın. Hayvan arkadan baktığında şu sırt kısmıyla, şuradaki sırt kısmıyla kalça kısmı eşit uzunlukta. Ama bu hayvanın besili olup olmamasından değil arkadaşlar. Hani şeyden bakacaksınız, anladın mı? Hayvan üçgen vücutlu mu, dikdörtgen vücutlu mu? Üçgen vücutluysa arkadaşlar arka taraf geniş, ön taraf ince ise bu hayvanımız sütçü demektir. Ha şey pardon, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Eğer arka taraf geniş, öne doğru şu şekilde inceliyorsa bu hayvanımız etçi demektir. Ya da ön taraf geniş, arka tarafa doğru inceliyorsa bu hayvanımız yerli demektir. Hayvanımız dikdörtgen olduğunda tamamen sütçü bir karakter gösterdiği göreceğiz. İkinci baktığımız büyük özellik kuyruk yapısı arkadaşlar. Hayvanımızda kuyruk yapısı ne kadar uzunsa o kadar sütçü karakterlik gösteriyor. Bunun sebebi neden? Şimdi arkadaşlar etçi ırkların hepsinin fark ettiyseniz kuyruk yapısı çok küçüktür. Aşırı küçüktür arkadaşlar. Böyle kuyruğundan böyle kalçasına neredeyse yapışık derecededir diyeyim, böyle çok kısadır. Mesela arkadaşlar şu mesela benim limuzinde hayvanım vardı biliyorsunuz. Piedmontes'de mesela kuyruğu şurada bitiyordu arkadaşlar onun. Fakat bunun ucu nerede? Ta şurada arkadaşlar. E, eklem diz kemiklerine kadar iniyor. Yani bu ciddi avantajdır arkadaşlar. Bakın ondan sonra şu uzam kızmazsa bana. Kötü. Heh, kızmadı. Bakın arkadaşlar şunun da şurada, yani bununki de diz kapaklarına kadar iniyor. Sonra ikinci bakmanız gereken şey gerdanlık arkadaşlar. Yani bir düvenin gerdanlığı tosun gibi olmayacak arkadaşlar. Bakın bu simental. Simentalde tipik aradığımız gerdanlık budur. Yani çok fazla olmayacak. Yani şurada arkadaşlar şöyle şu küçük çeneyi uzattığında şuraya iki parmak girsin yeter. Hani çok böyle sallı gerdanlık olsun, derisi çok fazla kalın olsun gibi bir düşünceye girmeyelim. Ki bu hayvanımız da boynuzsuz. Aa, bunun da çıkmaya başlamış küçük küçük boynuzları. Arkadaşlar bunların boynuzlarını kör etmeyi becerememişim anlayacağınız. Ama Tosun'unkini becermişim. Yani gitgide artıyor. Kostik kalem falan kullanmıyorum. Kostik jel kullanıyorum bu arada. Neyse konumuzdan hemen sapıtmayalım. Bakın arkadaşlar şu hayvanımız da öyle. Dön kızım. Dön, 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 dön. Dön, dön. Bakın arkadaşlar şu anda hayvanımızın arkadan görünüşünü çekiyorum. Bakın arkadaşlar şu kısımla şurayı görüyor musunuz? Karın dışarıda. Şurayı görüyor musunuz? Karın dışarıda, ön kol hemen orada. Yani tüm mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi gel gelelim öbür faktörlere. Bakalım bu kızımız kızmazsa bunun üstünden anlatalım ki bakalım bu da kilo alıyor mu? Bu hayvanımız da kilo alıyor arkadaşlar.
Gel bakalım, gel gel gel. Şu çanta yapısını görüyor musunuz arkadaşlar? Bitti. Yani bunun ilk bariz örneklerinden biri çanta yapısıdır arkadaşlar. İlk buzağlığından beri çantalarını yavaş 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 geliştirirler arkadaşlar. Ve memenin içinde bir lob vardır. Yani elinizi memesine attığınızda hayvanın o memedeki lobları bu yaştayken elinize gelmeye başlıyorsa tamamen sütçü karaktere sahiptir. Fakat bu özellik simentallerde yok arkadaşlar. Yani Montof'ta var, e, Holstein'da var ama Jersey'de var ama simentalde yok. Simental'de de var ama çok nadir rastlıyorum. Böyle hepsinde rastladığım bir durum değil. Fakat böyle elini attığında oraya gelmesi gerekiyor. Şimdi ondan sonra durun size hemen şurada çok canlı bir örneğini göstereceğim. Ama o meme örneği değil. Farklı bir şeyin çok canlı örneğini göstereceğim. İşte ben bir düve aldım. Kalçası böyle but but, sanki kasları ayrı ayrı. Bakın arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Bak, bir yapı şuradan kesiliyor. Bir yapı şuradan kesiliyor. bir, iki ve üç budu var yani bu hayvanın. Şöyle uzaktan bakıldığında da gerçekten tosun kalçası gibi muazzam bir kalça yapısı gösteriyor değil mi? Bunun hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Hayvanın şöyle üstüne çıkıyorsunuz. Hop şurada. Bakın şurayla şuranın uzunluğu, şurayla şuranın uzunluğu denk. Bu hayvan sütçü bir hayvan. Kuyruk yapısına bakıyorsun. Kuyruğun tam bittiği nokta şuradaki eklem kemiğine geliyor arkadaşlar. Sütçü bir hayvan. Ondan sonra kuyruğunu kaldırıyoruz kızımızın. Memelerine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar şuradaki torbayı biraz etli olduğundan... Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bakın arkadaşlar. Orası biraz etli olduğundan kafam yaladılar bu arada. Etli olduğundan memesini tam göstermedim. Şu ön taraftan daha net gözükecektir. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın üst tarafa yapışık değil. Ve şu aradaki sarkıkları görüyor musunuz? Bunlar ciddi özelliktir arkadaşlar. Dur bakayım, elleteceğim mi kız? Hah, elleteceğim. Bakın memenin içi, aa, memesi arkadaşlar gayet büyük. Sadece buzağımız biraz gelişikli ve etli olduğu için. Ay yerim senin ağzını. Buzağımız biraz gelişik ve etli olduğu için memelerini çekmek biraz zor. Bir de açıkçası arkadaşlar çok tüylüler ama şunu söylemek istiyorum. Şu hayvanımı çok beğeniyorum. Yani gerçekten çok beğeniyorum. Çok kaliteli dişi olacaklar ikisi de. Zaten ikisi de ciddi tosunların kızları. Yani şu simenteden, şu Montof'tan biraz korkuyorum. Annesi çok kötü ama şunun annesi de iyi arkadaşlar. Bu kızın annesi de iyi. Baba da iyi. Çok on numara bir iş olacağını düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar sağlıklı bir şekilde büyürse. Şşt vurma kızım. Şşt geç emme. İnek olacaksın sen. Sen de götünü düzdür bakayım. Yani arkadaşlar bu taraf çok esnek oldu. Bundan böyle problemle karşılaşabiliyoruz. Sonra bakalım bakalım bu hayvanların beslemesi neler. Arkadaşlar bu hayvanlarımız şu ana kadar yemiyorlardı. Yani şu ana kadar yemiyorlardı. Fakat şu günden sonra yemlerini keseceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar zaten rasyonumdaki enerji miktarı ve protein miktarı yeterince yüksek. Sadece bu hayvanlarımın daha iyi Kemik yapmaları için bakın. Et yapmaları için demiyorum. Yani bu simental olduğu için biraz daha ete de yönlenmiş. Benim niyetim kemik yapması arkadaşlar. Bakın şu tosunla aynı yaştalar bu hayvanlar. Fakat tosundan daha yüksek bir hale geldi. Hani daha yüksek demeyeyim de <laughs> o da biraz abartı olur. Şöyle göstereyim. Açık ve net bir şekilde görün. Yani ondan sonra tosundan nasıl yüksek olur falan filan demeyin. Tosundan yüksek değil yani. Şurada böyle bir, bir buçuk parmak kalınlığında bir mesafe farkları var. Hayvanımız gerçekten kaliteli bir duruş sergiliyor. Çok kaliteli. Yani şey diyor, anladın mı? Hani ben kaliteliyim. Benim annem de kaliteliydi, ben de kaliteliyim. Memesini gösterme şansımız oldu. Şuraya bakın arkadaşlar. O kıvrımlar ve buruşukluklar var ya arkadaşlar. Önemli olan husus odur çünkü o çantanın ne kadar geniş, ne kadar gergin ve içinin ne kadar şey olacağını gösteriyor. Yani bu hayvan şu yumruk kadar memesi olup işte otuz kilo kırk kilo sağlamaz. Önceliğiniz bu olsun. Ya tamam, çok fazla büyük memeli inekler de tercih edilmemeli. Fakat çok küçük memeli inekler de tercih edilmemeli. Mesela benim şu Montof ineğimi eleme sebebim ondan. Çanta yapısı çok küçük ve çanta yapısının küçüklüğünden arkadaşlar sütü tutamıyor memeleri. Yani az bir şey süt dolmaya başladım, hemen akıtıyor. Bunlar üç sağım uygunlar. Hayvanım niye bu kadar çirkin diye sorarsanız arkadaşlar, havaların çok soğuk gitmesi ve benim biraz ihmalkarlığım. İhmalkarlığım ne arkadaşlar? Enerjiyi biraz daha fazla girmem gerekiyordu hayvanlara. Enerjiyi biraz daha fazla girmedim. Yani arkadaşlar demem o ki bu hayvanlara protein beslemesi yapacağım. Proteinli bir şekilde büyümelerini istiyorum. Bu yüzden şu iki hayvanıma şu anda günlük protein beslemesi yapacağım. Yani çok değil arkadaşlar. İşte sabah yarım kilo ya da yedi yüz elli gram, akşam yarım kilo veya yedi yüz elli gram bir yem vereceğim ikisine de. Gerisinde arkadaşlar yonca, mısır silajı ve çayır otu kullanacağım. Yonca ağırlıklı olacak ama mısır silajını da es geçmeyelim. Çünkü muazzam bir nişasta oranı var. Bu da hayvanlarımızı çok güzel geliştiriyor. Bu hayvanlarımızın kemiğe gitmesini istiyorum. Bakın şuradaki tosundan şu düve büyük değil. O tosun daha büyük fakat kemik olarak bu hayvan ondan daha kemikli. İşte bu da kalitenin e, verdiği bir şey arkadaşlar. Genetik kalite ne kadar iyiyse hayvanlarınız o kadar iyi gelişiyor. Bakalım arkadaşlar, inşallah yani bu inekleri dev gibi inekler yapmak istiyorum ki şöyle göstereyim size, bakın. Bakın arkadaşlar şöyle şuradaki annesi, şu kızı hele gebe kalmadı. Muhtemelen Nisan Haziran gibi işte ilk boğasına gelecektir. Ondan sonra bir, bir iki tur bekleteceğim, ondan sonra vereceğim. Ama şu yükseklik şu anda annesiyle olduğu anlamına geliyor. Bu demek inek olduğunda kocaman bir kız olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Eğer bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey veya videosunu çekmemi istediğim bir şey varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok güzel olur. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler dilerim.